Şakir yardım et!
Ha? Ha? Bıyık şeklinde emzikmiş. Ya!
Şakir!
Ha? Ne oldu? Kumpir yine monta mı sıkıştı? Ne oldu?
Montlarla aram hiç iyi değil.
Büyük, büyük, büyük bir problemimiz var. Ama küçük, küçük, küçük bir çözüm yeterli.
Tamam Arif, gerilim yaratma. Neymiş problem?
Bu kravatı boynumun aşağısına mı takmalıyım yoksa yukarısına mı?
Hakokara hulana, taktakere tua.
Hurra sabai! Kurtua kattohiya!
Eyvah, Japonca şaşırmaya başladılar.
Böyle mi? Böyle mi? Böyle mi? Böyle mi?
Yani kravat boyna takılır da senin boynun biraz... Babana sorsana Arif, belki o biliyordur.
Hottori hantori!
Sokukara vanto.
Baba, boynum uzun olduğu için bilemedim. Bu kravatı nasıl?
Arif, sakın bu konuyu bir daha açma. Kravat mıravat takılmayacak bu evde.
Kravat belki ama mıravatlara laf ettirmem.
Mıravat ne ki?
Bilmiyorum, babana sor.
Neyse de bir daha duymayacağım.
Ama...
Duymayacağım dedim. Heh, keseyim de gör şunu.
Ama Fuat...
Ben bilmem.
Fuat, masa örtüsünü kesiyorsun, kravatı değil.
Zaten eskimişti, yenisini alırız.
İşte böyle. Neden olduğunu da söylemedi. Sanırım bir şeyler saklıyorlar.
Bakalım diğer zürafalarda mı öyle? Affedersiniz, bakar mısınız?
Hı? Nereye? Nereye bakmam gerekiyor?
Buradayım.
Ha, pardon, aşağı taraflar çok ilgimi çekmiyor da.
Acaba bize nasıl kravat taktığınızı gösterir misiniz?
Tabii, böyle. Hı? Hoppa! Hoppa! İşte!
<laughs> O ne biçim kravat takmak? Kravat böyle takılır. Boynunun üst kısmına.
Yakamız aşağıda bir kere. Aşağı takmalıyız.
Çenemizin altında bitmesi lazım yoksa güzel görünmez.
Saçmalama. Öyle şey mi?
Yukarı
aşağı takılır. Yukarı takılır.
Siz bilmiyorsunuz.
Nereden öğrendiniz?
Nereden öğrendiniz?
Zürafaların kravatla ne dertleri var?
Dalda durur, elde durmaz. Nedir bu?
Ha? Ne diyorsun kumpir?
Ne bileyim, birbirimize bilmeceler soruyoruz sanmıştım. Cevap kuş bu arada.
Haklılık payı var. Ayrıca hayvanlar dünyasında bir karakter miyim yoksa hayvan mıyım hala çözebilmiş değilim.
Zamanı geldi mi?
Yok. Daha 20 dakika var dizinin başlamasına.
Fuat, biz seninle niye anlaşamıyoruz? Sandığı diyorum.
Ha, sandık. Ha, Arif buna hazır değil.
Yeter artık. Yanlış.
Böyle takılmaz o kravat.
Takılmaz o kravat.
Bakın işte benim gibi takılır.
Bakın işte benim gibi.
Bakın işte benim gibi.
He? Şakir değil miydi o? Bir şeyden kaçıyorlar. Biz de mi kaçsak?
Bence fırtınanın göbeğine gidelim. En heyecanlı maceralar ve en tereyağlı simitler hep göbeklerde olur.
He? Neler oluyor? Kavga etmeyin. Durun bakayım.
Durmamız için bir sebep söyleyin duralım. İnecek var. Ya da trafik var. Ya da evinize geldiniz. Ya da yarış bitti. Ne diyorsun arkadaşım? Durmak için sebepleri söyle dedin, söylüyorum. Ama balık hafızalı çıktın ha.
Yeter artık. Yeter artık. Yanlış.
Tutmayın beni. Tutmasanıza.
Tutmuyoruz abi.
Tutun tutun. Bakın şimdi ne yapacağız. Necati çabuk yeni numaramızı gösterelim.
Cik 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 cik. Cibili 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 şak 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 şak. <laughs>
Dalda duruyorduk, elde de duruyormuşuz.
Siz çok iyi saçmalıyormuşsunuz. İlgimizi çektiniz. Biraz daha saçmalayın bakayım.
Soru uzmanlık alanımızdan geldi Necati. Hadi in de başlayalım saçmalamaya.
Cik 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 cik. Dur Remzi, bir iki santim havalanıyorum sanırım. Cik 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 cik. Oy.
Baba, kravat olayı büyüdü. Tüm şehir birbirine girdi.
Ha? Geldiler.
Kapıyı açacak mıyız?
Neden zili çalmadılar da kapıyı vuruyorlar sanıyorsun ha?
Zil bozuk.
Oğlum beni iyi dinle. Bilmen gereken bir şey var. Bundan yıllar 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 önceydi.
Özelliğimin kimden geldiği belli oldu.
Zürafalar kravatı ilk tanıdıklarında onu bir kibarlık sembolü olarak takmak istemişlerdi. Fakat kravatın nasıl takılacağı konusunda anlaşmazlık çıkmış, kibar zürafalar tartışmaya başlamıştı. O zamanlar terziydim. Sorunu çözmek için Dikiş Dağı'na gidip oradaki malzemelerle bir kravat diktim. Hepsine hükmedecek bir kravat. Herkes cevabı söylemem için gözümün içine bakıyordu. Kravat nasıl takılmalıydı? Üste mi, alta mı? Fakat bana göre ikisi de doğru değildi. Kibarlık sembolü olması gereken kravat zürafalara acıdan başka bir şey getirmemişti. Ben de özel kravatı saklayıp bu tartışmayı dindirdim. Böylece zürafalar kravat takmayı bıraktı. Ama bu elbette sonsuza kadar sürmeyecekti.
Sabahtan beri kapı çalıyor, bakan yok. Azıcık sorumluluk alın şu evde.
Annen haklı Arif. Sorumluluk almanın zamanı geldi. Gücü bir tek sen kontrol altına alabilirsin.
Ama ben bu görevi istemiyorum.
Görev istenmez, verilir Arif. Bu kravatı al ve Dikiş Dağı'na götür. Bunu ancak orada yok edebilirsin. Hadi onları ben oyalarım. Sen kaç.
Hiya!
Ne kadar kaldı? Çok yoruldum.
Kumpir, minibüsten daha yeni indik.
Aa, doğru. Dikiş daha uzakta değilmiş o zaman. Fazla kolay olacak. Önümüze engeller çıkması gerekmez mi?
Ha? Bravo Kumpir. Sayende dikiş canavarları tarafından kovalanıyoruz.
Ha, düğmelerden de en az fermuarlar kadar korkarım.
Ha, Kumpir, ne olur konuşmayı bırak.
Zürafalar uzun, 2 metre boylu, bilmezler kuzum. İki kere onu, tekrarla hadi. Mor bir fili, en büyük en büyük. Hey yo, çiki puf, yo yo.
Ha, çok pahalıydı o.
Remzi, limitime geldim. Daha fazla saçmalayamıyorum. Mantıklı konuşmaya başladım ve bu hiç iyi değil.
Dayan Necati. Bir ayağı kısa sandalye taklidi mi yapsan?
<laughs> Çoktan yaptım zaten Remzi. Ne yapıyorsun?
Kağıt sıkıştırıyorum abi.
Remzi, bu frazaların derdi neymiş?
Füraza değil Necati, Rüfaza. Ha? Ya, doğrusunu unutturdun. Neyse, kravatı nasıl takacaklarında anlaşamamışlar. Oysaki cevap çok basit.
Evet, cevap çok kolay.
Tabii ki alta. Saçmalama Necati.
Son 10 saattir saçmalamadım, 2 an oldu. Birincisinde yoğurt kabından saksı yaptım, ikincisi de bu.
Arabulucularımız bile anlaşamıyorsa biz hiç mi hiç anlaşamayız. Hurra! Hurra!
Yanlış. Öyle takılmaz o kravat. Bakın işte benim gibi takılır.
İşte benim gibi.
Atlattık mı?
Sanırım atlattık. Ha? Kumpir, çizgi film efekti mi yapıyorsun yoksa o göl sığ mı?
Ne efekti? Efekt falan yok.
Ha?
Volkanik dikiş dağı diğer tarafta. Bundan sonrasını yalnız gitmeliyim sanırım. Bir tek benim boyum yetiyor. Aa, inin kafamdan.
<laughs> Artık bizim de boyumuz yetiyor.
Ha? Arif, sen kravatı takmışsın.
Hem de boynunun alt kısmına.
Ben taktığımın farkında değildim. Ha? Bir şeyler oluyor.
Arif, saçın annemin saçına döndü.
Şimdi de pamuk şekeri.
Gücü hissediyorum.
Bir şeyler yapmalıyız.
Ben yapıyorum. Ha!
Ne oluyor? Ne oluyor?
Uçuyorum, uçuyorum. Kalkamıyorum.
Kalkamıyorum. İmdat!
Necati ne yapıyorsun? Çabuk in oradan.
Remzi gel gel. Leyleklerin Afrika'ya göç zamanı sanırım.
Kravatını üste takanlar yere düştü. Alta takanlar uçuyor. Bu işte bir gariplik var.
Yardım edin.
Düğmeleri unutmuşum. Neler oldu az önce?
Kravatı çıkardım. Fazla yükselip atmosferde kaybolacaktı.
Şu kravatı hemen yok etmem lazım.
Hadi Arif, niye durdun?
Kravat! Gücü hissettim Şakir. Belki de kravat yok edilmemeli.
Arif, kendine gelmelisin. Senin bir görevin var.
<laughs> Şehre gidip kravat krallığımı ilan edeceğim. Minibüs! Dur, gitme. Binecek var.
O da ne?
O da ne? Uçuyor mu? Zürafa Arif bu. Zürafa Fuat'ın oğlu değil mi? Elindeki kravata bakın.
Sen zürafaların hükümdarısın. Elindeki kravatı bizim gibi tak da anlasınlar nasıl takılıyormuş.
Bunlar anlamaz kravattan falan. Bizim gibi tak da öğrensinler.
İki tarafta sussun. Bundan sonra herkes benim gösterdiğim gibi takacak. Bu özel kravatı izleyin. İşte bundan sonra böyle.
Şu çocuğa bakın.
Kafasına bağlamış.
Aldık.
Öylesine bir zürafaymış o da.
Üzülme Arif. Ben de bazen kendimi lider sanıyorum. Sonra peynirlerin lidere ihtiyacı olmadığını hatırlayıp hepsini yiyorum. <laughs>
Niye kaçıyorsunuz sabahtan beri? Oyun oynamak istiyorduk biz.
Ha? Biz sizi canavar sandık, affedersiniz. Ayrıca görevimiz vardı. Bir kravatı Dikiş Dağı'nın volkanında yok etmemiz gerekiyordu.
He? Dikiş Dağı volkanik değil ki. Bildiğin normal dağ o.
İnanamıyorum.
Düğmenin konuştuğuna inanıyorsun da dağa mı inanamıyorsun?
Ha? Bana birini hatırlatıyorsun ama çıkaramadım.
Karıştırıyorsundur. Adım Berkecan benim. Hadi çocuklar, daha göle maya çalacağız. Koşun! Oley!
Demek dağ volkanik değilmiş. O zaman Arif'in görevi sahte miydi?
<laughs> Başarısız oldum.
Arif oğlum. Hayır, başarısız olmadın. Etrafına bak. Herkes kravatını istediği gibi takıyor. Kimse birbirine karışmıyor.
Önemli olan da buydu oğlum. Şimdi beni dinleyin. Zamanı geldi.
Neyin?
Papyon tartışmasının mı?
Hayır, dizinin. Bir türlü anlaşamadık.
Bu yeni tarz çok havalı oldu Necati. Kravat kankaları olduk.
Evet, numaramızı bir kere de kostümlü yapalım. Hazır mısın? Hop, oy, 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 oy.
Kuş taklidi öyle yapılmaz, böyle yapılır. Çık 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 çık. <laughs>